Uçak korkumuz var. Hı hı. Temizlik fobimiz var. E, doktor korkumuz var. İğne korkumuz var. Yani hı hı. çeşitli korkularımız ve travmalarımız var. Bu tedavi edilebilir bir şey mi?
Tabii tedavi edilebilir bir şey e, ve artık e, özellikle terapiler çok gelişti. E, ben aynı zamanda E M D R terapistiyim.
Ne demek E M D R?
E, E M D R e, bu bir teknik ve bu teknikle e, beynimize çift taraflı uyaran verip e, eski geçmişteki travmalarımızı çözebiliyoruz. Şöyle ki e, sizin yaşamış olduğunuz e, bir negatif olayı e, hala izlerini taşıyorsanız ve hayatınıza aksediyorsa e, o yaşadığınız olumsuzluklardan e, formülasyonlar kurulup e, ben bir cihaz kullanıyorum. Onunla e, çift taraflı uyaran vererek e, o travmanızı bağlantılı anılara giderek e, çözebiliyoruz.
Mesela bu travmaların yanı sıra e, korkularımızı da e, fobilerimizi de çözebiliyor muyuz?
Korkular, fobiler, tabii, tabii, tabii. Şöyle ki beynimizde e, korku merkezimiz amigdala. Amigdala e, çok hassas e, bir bölüm. Çünkü bizi hayatta tutuyor. Eğer amigdalamız düzgün çalışmazsa her zaman kendimizi tehlikeye atabiliriz. Ve burada bir filtre yok. E, amigdala uyarıldığında beynimiz her şeyi kaydediyor. Yani buradaki e, bir çiçeği de kaydeder, kediyi, köpeği, işte e, oradaki bir sesi, her şeyi kaydeder. Ve sonrasında farkında olmadığımız korkularımız ortaya çıkabilir. Bir de e, beyin gerçekten çok farklı çalışıyor. Mesela bir dönem o yaşadığınız problem, hiç e, mesela bir travma yaşamışsınız, bir problem yaşamışsınız. O sağ beyinde, duygu, duygusal beyinde kalmış, sol beyinde işlenmemiş. O hayatınıza bir süre hiç korku diye yansımaz. Fakat sonrasında mesela on sene sonra, e, bunu bir hastamdan örnek verebilirim. Kendisi e, bir boğulma tehlikesi geçiriyor yemek yerken. on sene hiçbir şey olmuyor. Fakat on sene sonra e, ufak bir stresle tetikleniyor. Tamamen yeme duruyor. Panik ataklar başlıyor ve bir ayda on kilo veriyor.
Eyvah.
Sonrasında e, on sekiz sene psikiyatristlere gidiyor kendisi. İlaçla tedavi olmaya çalışıyor. Tabii tedavide, e, terapilerde mutlaka mutlaka terapi alınması lazım. Yani ilaçla tedavi belli bir zaman sonra e, kafi gelmiyor. Doz da artsa. E, çünkü şöyle diye düşünün. Bacağınızda bir kırık var ve siz e, ağrı kesici içiyorsunuz. İlk başta tabii ki etki ediyor. Fakat belli bir zaman sonra etkisine tolerans gelişiyor ve sizin orada kırığınız duruyor. Kırığı tedavi etmiyorsunuz fakat ilaç içip onu baskılıyorsunuz.
Bir de şöyle bir şey var. İlaç içiyorsunuz, onu baskılıyorsunuz. İlaç o anda orayı tedavi ediyor. Ama ilaçların da yan etkileri var. Bunu sürekli kullandığınızda başka yerlerinizi de bozuyor.
Tabii.
Ama sizin bu E M D R mı dediniz?
E M D R, evet.
E M D R.
Evet, evet, evet.
Ee, bu teknikle fobilerimizden, travmalarımızdan, korkularımızdan böyle ilaçsız bir şekilde uzaklaşıyoruz.
Evet. Evet, ilaçsız bir şekilde uzaklaşabiliyoruz. Ve şöyle, Bağlantılı anılar, e, şimdi insanlar şöyle diye düşünüyorlar, İlla ki travmamızı bilmemiz mi lazım? İşte nasıl e, şey yapacağız, hani neresinden başlayacağız diye düşünüyorlar. Çünkü dediğiniz gibi bu çocukluk travmaları, şunlar bunlar, yani bunlar çok e, konuşulduğu için insanlara böyle çok uzun bir yol gibi geliyor.
Şöyle yapalım. Mesela travma bize çok uzak geliyor. Hani bana da çok travma ne?
Hı hı, hı.
Travma ne falan oluyorum. Baş, konu başlığı altına topla, toplasak mesela panik atak, kaygı bozukluğu, e, ondan sonra fobiler, bunları bu yöntemle e, tedavi edebiliyorsunuz.
Hı hı. Tabii. Her türlü fobi, tabii. Tabii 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 tamamen tedavi edilebiliyor.
Terapi.
Ve
Peki nasıl, kaç mesela kaç seans sürüyor bu terapi?
şimdi şöyle, tabii ki kişinin e, şimdi olayın ağırlığına bağlı ve e, kişinin de yatkınlığına bağlı. E, daha altta patolojiler var mı? Bu çok önemli.
Hmm, kaç yıldan beri bunu çektiği falan, öyle mi?
Kaç yıldır çektiği değil aslında. Olayın derinliği, ne ağırlıkta olduğu, ne yük getirdiği ve başka bozuklukları da varsa tabii ki daha çok etki etmiştir.
Bunu siz anlayacaksınız ama biz anlayamayız bunu.
Tabii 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 tabii. Kişi geldiğinde zaten ilk görüşmede neyin ne olduğu, yani ilk belki de iki görüşmede neyin ne olduğu, nereden yola çıkılacağı belli oluyor. Ve e, illaki en büyük travmadan başlanması gerekmiyor. Çünkü o bünyenin içindeki o bozukluk zaten belli. Yani oradan e, onu anlamak çok kolay.
Bir yola çıkalım diyorsunuz.
Mesela evet, mesela şöyle, belki böyle bir örnek verirsem yine daha rahat anlaşılır. E, siz bir araba kazası geçirdiniz ve e, sarı bir araba diye düşünün onu. Eğer e, o sağ beyninizde kalırsa bu sefer e, size der ki bir daha araba kullanma. Fakat eğer sol beyinle işlersek bu sefer bir daha kullanırken daha dikkatli ol der size. Ve hayatınızda devam edebilirsiniz. Hatta dediğim gibi yatkınlığa ve olayın şiddetine bağlı, e, eğer sağ beyinde kalırsa travma size der ki bir daha sakın yola çık, şey yaptığında e, sokağa e, çıkma der mesela. Sarı araba görmemek için sokağa çıkmamaya başlarsınız.
Peki bağımlılıklarda da kullanılıyor mu bu sistem?
Bağımlılıklarda da tabii ki şöyle, yani bağımlılık dediğiniz o bir başa çıkma stratejisi olarak ortaya çıkıyor aslında. Sonradan da onun e, esiri oluyorsunuz. Dolayısıyla onun altındaki patolojiyi çözmek için de E M D R yine kullanılabilir. Hem destekleyici olarak, çünkü orada bir dürtü var. Yani aynı zamanda yeme bozukluklarıyla da alakalı. Mesela dürtüyle yemek yeme. E, bu normalde e, sadece acıkınca yemek yemeye endeksliyiz. Yani sistemimiz aslında naturamız ona, e, asıl normalimiz o.
Canımız sıkılınca değil.
Tabii tabii tabii. Yani dürtüyle yemek yeme de bunun içinde. İşte dürtüyle içki içme de ya da içkiyi durduramama ya da işte maddeyi durduramama da bunların içinde.
Peki en çok bu tekniği siz travmalarda mı kullanıyorsunuz? E M D R tekniğini.
Aslında her şeyde kullanıyorum. Yani e, şimdi vakaları gördükçe de tabii anlıyorsunuz neyin ne olduğunu.
Müthiş.
Yani çoğu şeyde kullanılıyor. Çünkü onu ona göre formülize edebiliyorsunuz. Çünkü yaşadığımız, yani dediğim gibi sadece sizin kendi birebir yaşadıklarınız değil, başkalarının yaşadıklarından. Erzurum'da deprem oluyor, biz İstanbul'da evlere giremiyoruz depremden korkumuza. Yani bu tip şeyler olabiliyor. Dolayısıyla
Bu galiba kişinin ne kadar hassas, ne kadar duygusal, ne kadar empatik olduğu ile ilgili bir şey mi?
işte bazen öyle bir oluyor ki e, bardağı dolduran, böyle taşıran son damla da oluyor.
Damla oluyor, doğru.
O dönem ne yaşadığınızla çok alakalı. Yani ruhsal rahatsızlıklar aslında herkesin başına gelebilir.
Evet.
Evet.
Çok önemli çünkü psikoloji, değil mi?
Çok, çok tabii. Yani e, eğer psikolojiniz e, iyi değilse, e, kendinizi iyi hissetmiyorsanız e, bu hayatın diğer her yerine yansıyor. Bütün ilişkilerinize yansıyor, hayatınıza, motivasyonunuza, her şeyinize yansıyor. Dolayısıyla e, orada bir alanın açılması, rahatlamayı sağlamanız e, dediğim gibi yani hem etrafınızdaki kişilere hem de bütün hayatınıza yansıyor.